Onu öpen, anlıyor musunuz? Herkesi beynine kaydeder ve kıyamet günü şahitlikte bulunur. Sizin orada yaptığınız dualarla size şahitlik edeceği için biz ondan dolayı ona selam veriyoruz. O zaman Hazreti Ömer diyor ki ey Ali diyor, gerçekten doğru söyledin. Demek ki ben orayı kaçırmış duymamışım diyerek Hazreti Ali'yi teyit ediyor. Onun için Kabe'nin havzası, Kabe'nin parçasıdır. Hacer-ül Esved nereden geldi? İki rivayet var. Birisinde Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten çıkarıldığı zaman cennetten bir parça almak istediğini, ona Hacer-ül Esved'in onunla beraber cennetten gönderildiği söyleniyor. Bir rivayette de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer-ül Esved'i Ebu Kubeys Dağ dediğimiz şu Zaten Ömer Gönül arkasında kale var. Böyle büyük bir saray var. Kralın sarayı. Oranın bulunduğu ismi Ebu Kubeys'tir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail ve Hazreti Hacer annemiz oradan taşları keserek sırtlarında şuraya kadar taşımış ve onunla Kabe inşa etmiş. Allah-u Teala sadece o üçünün yapmasını istemiş. Neden? Çünkü üçünü sınadı, üçü de imtihanı iman ile, sabır ile geçtikleri için Rabbim istedi ki yeryüzündeki en mukaddes ev Adem Aleyhisselam'ın yaptırdığı, sonra Nuh Aleyhisselam'ın tufanıyla unutulmuş olan Kabe'nin yeniden takva üzerine ihlaslı bir aile tarafından yapılmasını istediği için kime? Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Hacer annemiz ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'a yaptırmıştır. Çünkü üçü de sınandı, üçü de imtihanda iman ile geçti. Allah-u Teala üçünü sınadı. Hazreti İbrahim'den kurban istedi, teslimiyetini gösterdi. Allah-u Teala Hazreti Hacer ve İsmail'in bunda toprağın içine olarak edilmesini, ölüme göze alarak almalarını Allah istedi, kabul ettiler. O teslimiyeti gösterdiler. Aynı keza Allah-u Teala İbrahim'den İsmail'i kurban etmesini istediğinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ne dedi? Ey baba dedi, Allah senden ne istiyorsa yap, muhakkak ki oğlunu sabredenlerden, Allah'a tam bir teslimiyetle sabredenlerden göreceksin diyerek teyit ettiği için Allah-u Teala bu kutsal toprağı, bu kutsal evi onun tarafından yapılmasını istedi ve kendi yaptı. Onun için salavat var. Salli ve bari okuduğumuz zaman sadece Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ehl-i Beytine değil, bir de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Ehl-i Beytine salavat ediyoruz. Onlar için de duada bulunuyoruz. Diyoruz ki Rabbim nasıl onları yükselttinse, onlara şeref ve izzet verdinse Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aline ve ashabına da onu bağışla. Tamam, onu bitirdik. 7'ye tamamladık. Hepimiz çıkıyoruz. Buranın üst katında gideceğiz. Orada arkadaşlar ne yapacağız? 2 rekat tavaf namazı kılacağız. Aynen ihram namazı gibi birinci rekatta kafirun, ikinci rekatta ihlas okuyacağız. Tamam inşallah. Ondan sonra Bitirdik. Kısa bir herkes kendine dua etsin. Ondan sonra zemzem suyu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünneti üzerine herkes bir iki bardak zemzem içsin. Ondan sonra Safa Tepesi dediğimiz yeşil ışığa yakın olan köşeden taraftan başlayacağız. Gene niyeti beraber getireceğiz. Ve oradan başlayacağız. Yürüyeceğiz. Yürürken dua da okuyacağız. Ta Merve'ye.
Hocam bir Kafirun suresi bilmeyen bir insan.
Tabii. He?
Kafirun suresi bilmeyen bir insan ne olur?
Abla bilmeyen herhangi bir şey okuyabilir. Çünkü bilmediğiniz sureden dolayı değil, o sünnet olan kılış şeklidir. Peygamberimiz tavaf ve sa'i veya umrede, yani umre ve tavafta namaz kıldığı zaman birincide kafirun, ikincide ihlas okurdu. Bu sünnet. Bu zorunlu değildir. Bilenler kılıyor, kılarken bunları okuyor. Bilmeyenler de bildiği duaları okuyacak. Tamam. Ondan sonra Safa'dan başlıyoruz. Merve'ye bir oluyor. Bak Safa'dan Merve'ye yürüyoruz bir. Merve'den Safa'ya gidiyoruz iki. Safa'dan Merve'ye üç, böyle her gidiş ikisi arası bir tane. 7'de nerede olacağız? Merve'de olacağız. 7. saat, 7. sayın, 7. şartını orada bitirince bizim ömre bitiyor. Peki ne kalıyor? Saçımızı kesmemiz. Orada kısa bir dua edeceğiz. Artık istiğfar mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsanız ediyorsunuz. Arkasından bak şöyle bir şey var. Saçı siz tavafta veya saydayken, daha say ve tavafı bitirmemişken biri sizden saçını kesmesini isterse kesmiyorsunuz. Ondan dolayı ceza gerekiyor. Ama siz sayı bitirirseniz, siz sayı bitirdiniz, 7'ye tamamladınız, arkasından örnek vereyim. Siz 7'ye tamamladınız, arkasından ne yapıyorsunuz? Kendi saçınızı da kesebilirsiniz. Aynı keza başkasını da. Neden? Çünkü sizin ümreniz bitmiş, sadece çıkışı saçı kesmekle yapıyorsunuz. Saçı kesmediğiniz müddetçe ümreniz bitmiyor. Hacım unutursun. Burada kesin. Hacı abi, bende makas var. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Burada keserseniz daha sağlam olur. Neden diyeceksiniz? Bizim insanlarımız unutuyor. Sonra otele gidiyorlar, unutuyor. 2-3 gün sonra bile aklına gelmiyor. Üstüne ümre yapıyor, o ümre gidiyor, bu gidiyor, o gidiyor. Hiç yapmadan gidiyor. Çünkü hiç ihramdan çıkmamış oluyor. Ve her ümre üstüne ümre yaptığı için de bir kurban gerekiyor. Tamam. Onun için burada kesin. Yani birkaç tüyünüzü alın birkaç yerden. En azından çıkışınızı yapın. Tabi erkekler için. Kadınlar sadece saçlarının kökünden biraz alacak. Gerisi yok. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Anladınız mı? Anlamadığınız bir şey var mı? Kaybolursanız yapacakları biliyorsunuz. Hacer-ül Esved'den tekbir alıyoruz.
Dönüyoruz, Hacer-i Esved'e geliyoruz, gene tekbir alıyoruz. Bunu 7 defa yaptığınızda tavafı bitirmiş oluyorsunuz. Yarın geldiğiniz zaman da tavaf da böyle. Bak geldiğinizde ne diyorsunuz? Allah'ım niyet ettim tavaf yapmaya. Bak bu kadar, niyet bu. Rabbim niyet ettim tavaf yapmaya. Nafile tavaf yapmaya niyet ettiniz. 7 defa dönüyorsunuz. 2 rekat tavaf namazı kılıyorsunuz. Sizin birinci bir tavaf bitmiş oluyor. Sonra isterseniz ikinci yapıyorsunuz. Gene niyet getiriyor. Gene Hacer-i Esved'de tekbir alıyorsunuz. Gene 7 defa dönünce bir daha tekbiri alıp çıkıyorsunuz. Gene bir namazınızı kılıyorsunuz. İkinci tavafınız oluyor. Böyle 50 tavaf yapabilirsiniz. 100 tavaf da yapabilirsiniz. Tavaf çok basit ama Kabe'nin içerisinde yapılan ibadetlerin en faziletlisi, en çok hayır size getirecek olan o. Onun için bak ben size şunu söyleyeyim. Biliyorum, biliyorum, bilmiyorum. Yani sizin bilip bilmediğiniz meselesi beni ilgilendirmez. Sonuçta ben sizinle rehber olarak geldim. Ben söylediğim konularda siz aksini yaparsanız benim boynumdan kalkmış olur. Ben mecbur değilim, zorunlu da değilim. Size zorla da yaptırmak üstüme de haiz değil. Sadece size olacak olanı söylüyorum. Eğer siz kendi bildiğinizi yaparsanız bunu da mahşerde kendi hesabınızı kendiniz verirsiniz. Anladınız? Neden ben anlatıyorum? Yarın kıyamete gittiğiniz zaman ne diyeceksiniz? Mesela örnek vereyim. Allah-u Teala diyecek ki Rabbim kulum sen bu ümrelerin olmamış. Sen ne diyeceksin? Hoca bana anlatmadı ki. Hoca bana söylemedi ki. Hemen beni suçlayacaksın. %100. Çünkü insanların fıtratı öyle. Ben de size anlatıyorum ki yarın çıkıp da demeyeceksiniz valla hoca anlatmadı da, göstermedi de, tarif etmedi de. Biz de bu meseleyi bilmiyorduk, o zaman hepsi benim boynumda. Bütün günahınız benim boynuma girer. Onun için ben size anlatıyorum. Özellikle anlatma sebebim bu, özellikle size anlatma sebebim bu. Zaten ilk gittiğinizde ilk ümreyi beraber yapacağımız için hepsini size göstereceğim. Göstereceğim için zaten yabancılık bundan sonra çekmezsiniz. Bir anlatıyor, bir de görürsünüz, oturur bildiğinizi nasıl yapacağınızı öğrenirsiniz. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. İslam hukukunda dört mezhebe göre de sadece ve sadece niyet, telbiye, tekbir. Bunlar cemaatle yapmak sünnet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hacca geldiği zaman, umreye geldiği zaman, Zülhuleyfe dediğimiz Evliya Camii'nde ihrama girdiğinde cemaatle girmiş. Ama tavaf ve sayıları herkes kendi yapmış. Sahabe herkes kendi yapmış. Yani öyle filmlerdeki gibi değil yani, öyle söyleyeyim. Çünkü onlar film, sinema. Biraz işi farklılaştırmak istiyorlar. Ben fıkha da baktığım zaman böyle hoca öne geçiyor. Allahümme herkes bağırıyor. Öyle bir şey yok. Tavafta da sayda da yok. Biz uydurmuşuz. Türkler uydurmuş çünkü biz bilmiyoruz. İlk defa buraya gelmişiz. Ne olacak? Hoca size anlatmak, göstermek zorunda. Onun için gene söylüyorum. Bak, sayda, tavafta özel bir dua yok. Ve dua Allahu Teala bak, namaz farklı bir şey. Bazı ibadetler ayrıdır ama dua boyutunda Allahu Teala herkes kendi bilir.
Kendi konuştuğu, kendini tarif edebildiği dilde dua etmez konusunda serbestiyet getirmiş. Bu tavafta da sayda da öyledir. Onun için tavafa girdiğiniz zaman ben önde olacağım, beni takip etmeyeceksiniz. Herkes gönlünden geldiği gibi dua edecek. Belki hastalarınız var, belki vefat etmişleriniz var, ananız var, babanız var, şuyunuz var, buyunuz var, geçmişleriniz var, onlar için dua edin. Bir de herkes kendini tanıyor. Hepiniz kendinizi biliyorsunuz. Her zaman derim, Allah ile kul kendini bilir. Rabbim kulunu bilir, insan da kendini tanır. Helal ve haramları biliyoruz. Hepimizin günahları var. Biz buraya tövbe etmeye geldik, o zaman tövbe et. Kibirsiz, gurursuz, neyiniz varsa Rabbinizle paylaşın, istiğfarda bulunun. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam sahih hadisi aleyhissalatü vesselam Kabe'yi ziyaret edip, tövbe edip tövbesi kabul olmayanın burnu sürtsün diyor yani. Bu ne demek? Beddua yani. Hacım yapılır. Ben onları size bir dahaki umrede anlatacağım. Bak şöyle bir şey de var. Her hacca ve umreye geldiğinizde ilk umre sizindir. Başkası niyetiyle yapmıyorsunuz. Tamam, ilki sizin. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? İkinci, üçüncü, mesela ben şöyle diyeyim. İkinciyi rahmetli dedeme bağışladım. Üçüncüyü rahmetli neneme, sonra annemin babasına, annemin annesine, böyle teker teker onlara hediye ediyorum. Nasıl hediye ediyorum? Umreyi onlar adına yapmıyorsunuz. Sevabını onlara bağışlıyorsunuz. Tamam. Demiyorsunuz Allah'ım şu umre işim için. Siz şöyle niyet ediyorsunuz. Rabbim diyorsunuz. Bu yaptığım umrenin hayır, fazileti, sevabı falan kimseye bağışladım. Siz onu dediğinizde o hayırdan sizin payınız yok. Size ayrı bir hayır ama o umreyi onlar yapmış gibi Allah-u Teala onların defterine yazar. Biz buna sadaka-i cariye diyoruz. Ölmüş bir insanın arkasında evlatlarının, torunlarının kendi nesebinden gelenlerin yaptığı hayırlara ortak olur. Eğer onlara dinden bir şey vermişse. Anladınız? Onun için Türkçe gönlünüzden nasıl geliyorsa, Arapça, Kürtçe, Farsça hangi dili biliyorsunuz, hangisini seviyorsanız o dilde içinizden dua ediyorsunuz. Daha bütün ibadeti bitirinceye kadar. Bak gene size söylüyorum. Sabırlı olun. Vallahi sabretmeyeceksiniz. Bak her zaman ve Türkiye'de de sohbet cemaatlerde verdiğimde söylüyorum. Kardeşim umreye gideceksen sabrın yoksa gitme. Gitme, kendini harama kaptırma. Burası şaka yeri değil. Burayı ciddiye almıyorsanız gelmeyin. Burası yeryüzünün en kutsal toprağı. Kur'an-ı Kerim'de Beyt-i Atik olarak geçer. Yeryüzünde Allah adına inşa edilmiş ilk yapı, ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam meleklerle beraber onun evinin temellerini yaptı. Sonra bir yandığında Beyt-i Mamur'a melekler Gökyüzünden indiren bunlara benziyor. Adem Aleyhisselam ve melekler burada Allah-u Teala ibadet ediyor. Onun için buranın mukaddesatı var. Burası çok farklı. Burada asla şaşkınlık yapamazsınız. Ya mesela bir adam yanlış çıktan bir şey söyledi. Onu takmıyorsa ben de onu takmıyorum. Cüzdan benim cüzdanım yapmaz. Vazgeçecek şey yok. Bizim sorumluluğumuz biter. Biz size anlatırız, siz de yaparsınız. Başka gayrı bizi bağlayan bir durum yok. Herkes kıyamet günü eğer biz emri bil maruf nehy anil münkerde bulunduksa, size nasihat ettikse yarın hepiniz kendi bacağınızdan asacaksınız. Kendi hesabınızı kendiniz vereceksiniz. Rabbim bunu biliyor. Onun için bakın size bir şey daha söyleyeyim. Giyim kuşak Kabe'de kadınlar için çok önemli. Kesinlikle bol giyineceksiniz. Dar elbiseler haram. Türkiye'deki gibi yok. Türkiye farklı bir şey. Burada kadınlar bol giyinecek. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Ben erkek olmama mukabilen bugüne kadar dar elbise giymedim. Çünkü bedeni belli eden her elbise libas değildir. İslam'da da bu helal değildir. Onun için bol elbiseye önem vereceksiniz. Elbiseleriniz bol olacak. Asla ve asla hatlarınızı belli etmeyecek, vücut belli olmayacak. Buna dikkat edeceksiniz. Ümreye geldiğimiz zaman, tamam mı? Yüzünü kapatan bacılarım. Sadece ümre gidiyoruz, mikatta tekbir telbiye alıyoruz ya. Yüzünüzü açıyorsunuz. Sayımız bittiği anda saçınızı kesmenizle beraber gene yüzünüzü kapatabilirsiniz. Sorun yok. Sadece ümrede açmak zorundasınız. Ya işte biz böyle öğrendik, biz açamıyoruz demeyin. Çünkü şöyle bir şey, size örtünmeyi emreden Allahu Teala, burada da açılmayı emreden Allahu Teala. Türkiye'de belki İslam'a uygun giyinmezseniz haram işlemiş oluyorsunuz. Burada da Allahu Teala'nın emrettiği üzerine yüzünüzü açmazsanız gene haram işlemiş. Tamam. Sadece bak bazen Rabbimin kuralları farklı. Buyur abla.
Bir hatim var, başlarsın iyi olur hocam.
He?
Hatim var hocam.
Hatim, tamam abla, biz onu sonra müsait bir zamanda hepsini yapacağız. Şu anda bu yorgunuz zaten, iyi anlatayım dedim. Bilginiz olsun. Çünkü fırsatımız olur. Hem arada dinleniyorsunuz hem anlatıyorum. Şimdi ümreyi bitirdik gibi otele döneriz. Dinlenirsiniz. Ondan sonra serviste kapının önünde niyet gelirsiniz. Derseniz işte tavaf yapmak nasıl yapacağınızı bilmiş olursunuz. Yaparsınız. Zaten önceden gelenler biliyor. Önemli olan ilk defa gelenlerin burada güzel bir şekilde ibadet etmesi. Amaç ne? Dört dörtlük bir ibadet. Rabbim Allah hepinizden razı olsun. Şimdi biz namazı kılalım. Benim sesim de gitmesin diye fazla bağırmayacağım. Senden de razı olsun Allah. Bağırmayacağım. Namazı kılacağız. Tekbir getireceğim sesli. Ondan sonra namazı kılıyoruz. Selam veriyoruz. Herkes son niyetini kılsın. Ondan sonra kalkıyoruz. Buradan niyet getirip başlıyoruz. Tamam inşallah.